Allah'tan serin burası.
Merhabalar. Evet, burası serin. Klimaya gerek duymuyorum. Dışarıda terli. Buraya gel. Burası serin. Çünkü arka taraf vadi olduğundan dolayı şey esiyor yani. Efendim merhabalar. Şu kimmiş bana hemen? Bana istek mistek göndermeyin. Aman aman aman. Sakın bana istek atmayın. Halimi hatırımı da sormayın. Tamam mı? Ha, ona göre. İnsan kötü günde belli olur. İyi günde değil. <clears throat> Ne yapayım kız ben şeyi Türkan? Davar mı kestim? Veya sen kesip de davarı bana mı gönderdin? <clears throat> Bundan sonra en ufak benimle uğraşanlar, hakkımda kötü paylaşımlar yapan Baysal TV kanalım reklamlara durduruldu. Belirli bir tarihe kadar. Yemin ederim her türlü madiliği yaparım. Baysal TV'ye atarım. Oradan gene izlerler. Yok ben Sibel Baysal'ın resimlerini kullanıp da herhangi bir yere koydum. Adını şuraya koydum, buraya koydum. Yok Sibel Baysal'ı kalktım. Yerlere verdim. Carttır, curttur. Benimle kim uğraşırsa bu saatten sonra Baysal TV'ye atacağım. Adıyla, soyadıyla, ismiyle, soyadlarıyla. Kim olursa olsun. Tamam mı?
Yok öyle bundan sonra. İkinci kanal açtım. Belirli bir süre için. Her iki sosyal medya hesabım olan Instagram'da paylaştım. Burada yapmış olduğum videoları yeni açmış olduğum kanala atacağım. Bundan bir hafta 10 gün öncesine kadar her iki kanala atıyordum. Reklamlar şu an durduruldu. 3 ay. Beni kim şikayet etti? He? Dava sürüyor. Dava sürüyor. Kişi veya kişiler şikayet etti beni. Beni derken ne? Orayı şikayet ettiler. Orayla mahkeme neticelendikten sonra yine Baysal TV kanalı reklamlara aktif hale gelecektir. Normal sıradan bir kişi kendi şahsım adına örnek teşkil ederek konuşuyorum. Eğer ki ben kalkıp da Amerika'daki genel merkezi şikayet etmiş olsam ben burada 2 tane avukat tutarım veya 3 tane avukat tutarım ama genel merkezin, Amerika'daki genel merkezin departmanları var, partnerleri var, genel başkanları var, avukatları var. Bakalım davayı kim kazanacak? Ayıp değil mi benim ekmeğimle oynuyorsunuz? Ha? Ayıp değil mi? Şurada ne güzel sizi eğlendiriyordum. Burada yapmış olduğum videoları alıp kanalıma atıyordum. İyi kötü oradan ekmek yiyordum. Ne oldu? Elinize ne geçti? Şunu unutmayın. Benim adım Sibel Baysal. Bir marka yapmış benim adım. Nereye gidersem gideyim, nerede yayın açarsam açayım, Sibel Baysal kitlesi vardır. Kitlesi hayranları olduğu kadarıyla da nefret edenleri çoktur. İstisna olaraktan. Çünkü bunlar kendilerini çok tehlikeli, çok bilmiş, ukala zannedip insanların ekmeğine hançer vuruyorlar. Bu yüzden mahkemenin neticesi ne bekliyoruz? Amerika Genel Merkezi ile birlikte. Benlik bir olay yok. Amerika'daki genel merkez verilmiş. Kanalım o yüzden reklamlara durduruldu. Neden bu yapıldı? Neden? Soruyorum. Çünkü zirveye tam tırmandığım anda illaki bir şey çıkıyor. Hatırlar mısınız?
Instagram'da yayın açarken bu şekilde rozet alıyordum. Ve içinde 500 dolar param vardı. Tam çekmeye bir hafta kala. Ne yaptılar? Link attılar. Linki tıklattılar. Instagram da gitti elimden. Rozetli hesabım. Şimdi 27 bine 30 bine doğru gidiyorum. Burada YouTube'de yine aynısını yaptılar. Ondan sonra da diyorlar ki ne? Biz onur yürüyüşünde şu bayrağı astık. Asabildik. Onur yürüyüşünde bayrağı. Ne bayrağı? Benim tek bildiğim bayrak var, o da Türkiye Cumhuriyeti bayrağı. Bunun üzerine ben bayrak tanımam. Bu kadar. Menco Kolletme'nin bayrağı mı olur kardeşim? Tek bayrak. Tek millet. Tek Türkiye. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ama bakıyorum ki aramızda o kadar hainler, fesatlar var ki anlatamam. Nedir yani? Benimle uğraşmaktan, benimle uğraşacağınıza gidin gerçek fenomenlerle uğraşın. Gidin. Gidin onlarla uğraşın. Belki biraz para kopartırsınız. Ulan evim icralık. Arabam zaten pert oldu. Daha hala oradan buradan ekmek paramı kesmeye çalışıyorsunuz. Gelelim Mahura'ya. Mahura Hanım, TikTok'ta da yayın açmıyorum. 10 gün oldu. Buralarda da açmıyordum. Bir hanımefendinin ismini vermeyeceğim. Geliyorsun, PK atıyoruz, yarışmaya giriyoruz. Oradan sürekli hediyeler yağdırıyorsun hanımefendiye. Oysa ki biz seni önceden tanıyorduk. Mahura abla, Mahura abla deyip duruyorduk. Saygı gösteriyorduk. Ne var bir tane de bana atsaydın? Ha? Şengül'ün dili olsa da konuşsa. O Yasmin'in dili olsa da konuşsa. Ağladım. <clears throat> Zoruma gitti. Seni bana ne kinliğin olabilir? Ne düşmanlığın olabilir Mahura? Bundan sonra abla da demiyorum sana. Aa, atmak zorunda değilsin ama karşı taraf tanıdık olduğundan dolayı ben onu tabii ki zoruma gider. Tabii ki zoruma gider. Karşı tarafa gelince altın madeni, ördekler, cartlar, curtlar, bana gelince bir tane TikTok. Ondan sonra da el salla, öpücük at bana şeyden, özelden. Bakar mıyım? Bakmam.
Efendim yeni kanalım Baysal TV 06. Tabii ki bana ne? Tabii ki bana ne? Demek ki sen de onlardan birisin işte. Senin kim olduğunu ben çok iyi biliyorum. Daha sen ebedi kokuruya açlamadın mı? Yollarda geziyorsun bu oyuna. Senin kim olduğunu ben çok iyi biliyorum. Sen de geçiyorsun öbür tarafa. Başkalarıyla PK'ya, yabancı kişilerle PK'ya yarışmaya girdiğim zaman sen de öyle züppelik yapıyorsun. Ben bilmiyor muyum senin kim olduğunu? He? Başka konularım var mıydı? Bakalım efendim. Aklıma gelen bir şey var mı? Evet. Kimse benim halimi hatırımı sormasın. Kimse beni aramasın. Kimse beni izlemesin. Ben zaten her türlü keşfete düşen bir Sibel Baysal'ım. <clears throat> Bir markayım. O kadar. Birkaç kişi burada beni izlese ne olacak? İzlemese ne olacak? Rozet mi dönüyor burada? TikTok'a geçiyorum gene. Pusuya yatıyorlar. Birisi de burada. Sanki ben anlamıyorum kim olduğunu. Şu gözlere bak hele. Aa, sanki bana Mahur'a atmak zorunda. Onu demiyorum. Mahura'yı ben yıllardan önce tanıdığımdan dolayı. Mesela iki kişi geldi buraya. Diyelim ki ne? Ayşe ile Kemal geldi benim evime. Ben Ayşe Hanım'a kahve vereyim, Kemal Bey'e vermeyeyim. Tabii ki Kemal Bey'in zoruna gider. Alın size kısaca bir örnek. Vereceksen, misafirperversen ikisine aynısını vereceksin. Bir kahvenin 40 yıl hatırı var derler. Ben de Mahura'yı tanıdığımdan dolayı bana ne, kime atarsa atsın. Senin de kim olduğunu ben burada çözdüm. Ben salak değilim, enayi değilim. Yılların yayıncısıyım ben. Uğur Dündar'ı geçmişim ben. Sen ne diyorsun? Yayıncılıkta. Diyeceklerim bu kadar efendim. Yasmin'cim teşekkür ediyorum efendim. Yo. Benim tanıdıklarım atsan, zaten tanıdıklarım atmıyor ki bana.
Benim zaten açmış olduğum yayınlar her türlü keşfete düşüyor. Yabancılar atıyor. Yabancılar atıyor canım, tanımadıklarım atıyor. O da seni ilgilendirmiyor. Tamam mı? Ha. Tabii ki orada eğer usta yayıncılık yapıyorsam, bir PK yarışma 5 dakikadan başlıyorsa, eğer saatlerimi, sesimi, belimi orada ağrıtıyorsam, orada da kazanmak benim hakkım. Ben demiyorum ki bana tanıdıklarım atsın. Tanıdıklar ne ya? Bugün ana baba ölüyor. Ulan daha 7'si çıkmadan ha. Mezara gidiyorlar, gömüyorlar. Eve geliyorlar. Yemek yaptırıyorlar. Lahmacun veya işte pide artık vesaire. Ondan sonra da pat, babamdan kalan malı mirası, annemden kalan mirası diyerekten birbirlerine giriyorlar. Mezarlıktan defnettikten sonra cenaze evine tekrar dönüşlerinde. Biz bunları çok yaşadık. Sibel Baysal konuştu mu? Tam konuşur. Neyin peşindesiniz siz? He? Cahil mi zannettiniz beni? Ben tanıdıklarımdan istemiyorum. Zaten tanıdıklarım da bana atmıyor. Atmasınlar efendim. Tanıdıklarımı almam. PK'ya o kadar basit yani. Yarışmaya. Alma. Bu kadar basit. Evet efendim, kim istiyorsa başına versin. Birisi bir yorum yazmış da ata ayağımı da indireyim şöyle. Kurban oldum Allah. Bugün bayramın 3. günü. Heh. Tamam. Hadi kendinize iyi bakın efendim. Diyeceklerim bu kadar. Baysal TV 06. Bu bir. Başta konuştuklarımın kısaca özetlemesini yapıyorum. Burada yapmış olduğum, dışarıda yapmış olduğum, mutfakta yapmış olduğum tüm içerikleri yeni açmış olduğum kanala atacağım. Bir. Benimle uğraşan kim olursa olsun aleyhimde foto, resim, photoshop yapanları tek tek isimlerini, soyadlarını, videolarını, bana gelen kısa videolarına varana kadar Baysal TV'ye atacağım. Tamam. Hadi bakalım, görüşmek üzere.